Böbrek yetmezliğine bitkisel çözüm var mı? Bununla ilgili olarak bilgi almak.
Evet, böbrek yetmezliği de günümüzde hızla ne oluyor? Böbrek yetmezliği rahatsızlığı olanlar artıyor. Sürekli çoğalıyor, çoğalıyor. Neden çoğalıyor? Eskiden böbrek yetmezliği problemi var mıydı? Vardı ama çok azdı. Günümüzde böbrek yetmezliği problemi milyonları buluyor. Neden? İnsanlar eskiden kimyasal ilaç, antidepresan, antibiyotik vesaire vesaire kullanmıyordu. Kimyasal ilaç bilmiyordu. Şimdi böbrek yetmezliğini tetikleyen faktör nedir? Kimyasal ilaçtır. Hı hı. Tansiyon, kolesterol, diyabet hapları, antidepresanlar vesaire vesaire. Bir hapı aldı mı zannediyor ki vatandaş bu hapı aldım, böbrek bunu süzecek, atacak, karaciğer atacak veya terleyecek veya nefes yoluyla gitti bitti. Öyle kolay değil. Bir hap vücutta bazen yıllarca kalabiliyor, depolanabiliyor. Bir kısmı atılıyor, bir kısmı atılmıyor. Depolanıyor, depolanıyor, depolanıyor. Buna kumüliye denir. Ne oldu? Vücut çöplüğe dönüyor. Yani kimyasal ilaç kullana kullana böbreklerle sürekli bir, yani ortalama bir kişide beş litre kan olduğunu düşünelim. Bu beş litre kan bin dört yüz kırk defa böbrekte devir daim yapıyor. Ka- kalbimiz bu beş litre kanı e, yedi ton iki yüz litre kan pompalıyor günde. Hı hı. Defalarca böbrekten geçiyor bu hı hı. kimyasal ilaç. Ne yapıyor? Böbreklerde birer milyondan iki milyon hücre var. Nefron. Çok hassas süzgeç hücreler tahrip ediyor, tahriş ediyor, yapısını, dokusunu bozuyor. Vatandaş diyor ki ben bir tansiyon hapı alıyorum. Bir günde bir tane. Ya bir şey olmaz. Bir şey olmaz, evet. Bir gün, iki gün alırsan bir şey olmaz. Ama beş yıl, on yıl, on beş yıl tansiyon hapı kullanırsan, diyabet hapı veya antidepresan veya başka kimyasal ilaç kullanırsan ne olur? Böbrek gider, çürür. Önce yavaş yavaş büzülür, küçülür, deform olur, şekli bozulur. Bize böbrek yetmezliğinden dolayı gelen çok insan var. Eğer böbrek yetmezliğinin sebebi taş, kum, kist, ur, iltihap vesaire ise o iş problem değil. Pıhtı. Mesela diyelim ki vatandaş ameliyat olmuş burada e, Samatya'da safra kesesi alınmış, kandaki pıhtı böbrekleri tıkamış. Böbrekler bitmiş aniden. Pıhtı kaçmış böbreklere. Doktorlar demiş ki diyalize gireceksin. Ailesi bana geldi, dediler ki biz diyalize sokmak istemiyoruz. E, şunu şunu kullanın bir bakayım dedim. Altınbaşak otu, huş yaprağı, ardıç tohumu. Biz bunlardan özel bir formül geliştirdik.
Tamam dediler, kullandılar. yirmi bir gün sonra böbrekleri tertemiz oldu. Hiçbir şey kalmadı. Hı hı. Diyalize girseydi böbrek yavaş yavaş çürüyecekti. Yok olup gidecekti. Böbrek nakline kadar gidecekti. Şimdi ben birkaç tane rapor getirdim. Mesela bu genç yirmi yaşında protein kaçağından, nefrotik sendrom denir. Doktora gitmiş, protein kaçağı üç artı, yani çok çok ileri derecede protein kaçağı var. yirmi yaşında. Doktora demiş ki şuna şuna dikkat edeceksin, şöyle besleneceksin, böyle besleneceksin, vesaire vesaire vesaire. Ama buna rağmen ilacı yok. İşte bir şey eğer düzelmezse böbrek yetmezliğine kadar gider. Bu da böbrek nakline kadar gider. Yapacak bir şey yok demiş. Bizim bu vatandaş yirmi yaşındaki genç geçen sene altıncı ayın yirmisi, on ikinci ayın on dokuzu tam altı ay kullanmış maşallah. <laughs> Tam altı ay içerisinde protein kaçağı diye hiçbir problem kalmadı. altı ayda bitti. Hiçbir rahatsızlık kalmadı.